Yaşam boyu farklı duygulara kapılırız.
Bazen mutlu,
bazen mutsuz,
bazen öfkeli,
bazen kırgın,
bazen gücün tükenir, yorulursun.
Bazen de ayağa kalkar,
hayata meydan okursun.
Bazen çaresiz kalırsın. Elinden hiçbir şey gelmez.
Bazen çok yalnız hissedersin. Bazen de çok kalabalık.
Günler geçer.
Zaman akıp gider.
Gidenler, kalanlar.
Yani hayat uzun bir yol.
Uzun bir yolculuktur.
Burada önemli olan
birlik, beraberlik içinde
yol aldığın insanlardır.
Kimi yolu gösterir,
kimi ışık tutar,
kimi ise liderlik eder.
Yolculuklarda başarı ve mutluluk ekip işidir.
İşte biz yıllardır bu ekibin üyesiyiz.
Biz bir aileyiz.
Başarıyı birlikte kazanan, başarısızlığı birlikte aşan.
Güçlü liderler eşliğinde yolundan şaşmayan.
Büyük bir aileyiz.
Ailemize liderlik ettiğiniz,
her zaman değerli hissettirdiğiniz için.
Teşekkür ederiz.